Merhaba sevgili beşler. MEB kazanım ve kavrama testlerimize Unit 8 Fitness konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzda but she hates fishing diyor arkadaşlar. Fakat o balık tutmaktan nefret eder. Hate, nefret etmek demekti. Bakıyoruz, cevabımız ne olabilir? But olduğu için burada, yani fakat ya da ama olduğu için bir sonraki olumsuzsa bir önceki olumlu olmalıdır arkadaşlar. O zaman biz olumlu bir cevap aramalıyız. Doesn't like cycling, bisiklete binmeyi sevmez. Hates soccer, futbol oynamaktan nefret eder. Doesn't love swimming, yüzmeyi sevmez. Tracy is interested in gymnastics. Yani interested in ilgili olmaktır. Burada olumlu bir ifade görüyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? But'tan sonraki olumsuz olduğu için hate fishing, but'tan önceki de olumlu bir ifade olmalı. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz çocuklar. Burada gördüğünüz gibi ata binmekten bahsediyor. Hemen bakalım. Tom can ne diyebiliriz? Ride a horse, ata binebilir. Can, ebilmek anlamına geliyordu hatırlarsınız. Ride a horse, ata binmek. Lift weight, ağırlık kaldırmak. Play volleyball, voleybol oynamak. Do roller skating de paten kaymaktı arkadaşlar. Roller skating, paten kaymak. Üçüncü sorumuzda how about going to the pool? How about ne dersin anlamına gelir. Yani yüzme havuzuna gitmeye ne dersin? Ne cevabı vermiş olmalı ki Andrew? Mike, let's play tennis then. O zaman tenis oynayalım, hadi tenis oynayalım cevabını versin. Let's play, hadi oynayalım. Then, o zaman. Arkadaşımız kesinlikle yüzmeyi sevmediğini söylemiş olmalı arkadaşlar. I hate swimming demiş olmalı. That sounds good, kulağa hoş geliyor diyemez. Great idea, iyi fikir, harika fikir diyemez. Let's go then, hadi o zaman gidelim diyemez arkadaşlar. Çünkü ben yüzmekten nefret ederim demiş olmalı ki let's play tennis. Hadi o zaman tenis oynayalım cevabını versin Mike. Devam ediyoruz çocuklar. Dördüncü sorumuzda No, I don't. I think it's boring. Hayır, istemiyorum ya da istemem. Bence, I think, bence o boring yani sıkıcı demiş olsun. Demek ki bir kere don't'la cevap verdiğine göre arkadaşlar yardımcı fiilimiz burada do, yani do'yla soru sorulmuş olmalı. Dolayısıyla derhal A şıkkını buluyoruz. Bir kere no ile cevap vermesi için ya da yes ile cevap vermesi için de yine yardımcı fiille sorulmuş olması lazım. Are you deseydi don't olmazdı. Diğerleri what, ne, which, hangi. Do you like camping? Kamp yapmayı sever misin? Hayır, I don't, sevmem. I think it's boring. Bence o sıkıcı. What is your favorite activity? Senin favori aktiviten nedir? En sevdiğin aktivite nedir? Which sports do you like? Hangi sporu seversin? Which hangi demektir arkadaşlar. Hangi sporları seversin? Are you interested in jogging? Yani koşmakla ilgilenir misin? Interested in ilgili olmak demiştik. Koşmakla ilgilenir misin? Dolayısıyla cevabımız A şıkkı dedik arkadaşlar. Larry, would you like to play chess? Satranç oynamayı sever misin? Would you like demek sever misin demektir arkadaşlar. Would you like, sever misin? Sorry, affedersin. Devamını nasıl getirmiş olmalı ki arkadaşlar? How about playing chess? Satranç oynamaya ne dersin? How about da arkadaşlar ne dersin demektir. How about playing chess ya da what about playing chess de diyebilirdi. Satranç oynamaya ne dersin? Good idea, iyi fikir. Demek ki arkadaşımız tekrar ettiğine göre cevabımız ne olmalı? C şıkkı olmalı. Can you repeat that please? Tekrar eder misin lütfen desin arkadaşlar. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? Would you like ister misin demekti. Which sports? Hangi sporlar? Which hangi demiştik arkadaşlar. Can you repeat that please? Repeat tekrar anlamına gelir. Can you repeat tekrar edebilir misin onu lütfen? Can you play chess? Satranç oynayabilir misin demekti arkadaşlar.
My brother loves doing sports. Benim kardeşim spor yapmayı sever. Sporlar yapmayı sever. Ve Mark bir soru sormuş. Nasıl bir cevap vermiş Bradley? It's roller skating. Yani paten kaymak. He thinks it's exciting. Exciting neydi çocuklar? Heyecan verici demekti. O heyecan verici olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla cevabımız ne olmalı? How about riding a bike? Bisiklet sürmeye ne dersin? Olmaz, öyle değil mi çocuklar? Do you have a bicycle? Senin bir bisikletin var mı? Have sahip olmak demiştik. What is his favorite exercise? Onun favori egzersizi nedir? Cevabını, sorusunu sormuş olsun ki cevabımız is roller skating. Paten kaymaktır. He thinks, ona göre o heyecan vericidir ya da heyecan verici olduğunu düşünüyor. Cevabı olsun arkadaşlar. Can I try ice skating in winter? Ben kışın buz pateni deneyebilir miyim? Bu da farklı bir anlam içeriyor arkadaşlar. Try denemek demekti. Can I try? Ben deneyebilir miyim demektir çocuklar. Devam ediyoruz arkadaşlar. MEB kazanım ve kavrama testlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. I want to be fit. Yani fit olmak biliyorsunuz. Fit, fit olmak. Ben fit olmayı istiyorum. I want to be fit. Ben fit olmayı istiyorum. Would you ne sormuş olması lazım arkadaşlar? Would you like to play chess? Satranç oynamak ister misin? How about doing exercise every day? Her gün egzersiz yapmaya ne dersin? How about ne dersin demekti. Doing exercise da egzersiz yapmak. Do you want to go camping? Kamp yapmaya gitmek ister misin? Do you want? İster misin demekti. Are you interested in fishing? Interested in de biliyorsunuz ilgili olmak demiştik. Balık tutmakla ilgilenir misin? Burada cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? How about doing exercise every day? Her gün egzersiz yapmaya ne dersin? Devam ediyoruz çocuklar. Children can ride a bike in the park. Can ride a bike, bisiklet sürmek. Parkta bisiklet sürebilirler çocuklar. Children çocuklar. Ride a bike, bisiklet sürmek. Hangi resim gösteriyor bunu arkadaşlar? Tabii ki A şıkkı gösteriyor. Burada koşuyorlar, run. Burada satranç oynamak diyebiliriz, chess. Burada da paten kaymak görüyorsunuz, roller skating.
Burada arkadaşlar bir tablo verilmiş ve bizim bu tabloya göre boşlukları doldurmamız isteniyor. Bakalım çocuklar. Şimdi gülen yüzleri görüyorsunuz ve üzgün yüzleri görüyorsunuz. Interested in jogging, yani koşmakla ilgilenmek. Koşmakla kim ilgili? Yani koştuğu zaman kim mutlu oluyor arkadaşlar? Interested in ilgili olmak demiştik. Burada Susan'ı görüyorum ben. Susan koşmak konusunda ilgilidir. Fakat but dediği için burada ama bunun gerisinden olumsuz bir cümle gelmelidir. Gördüğünüz gibi doesn't like. Doesn't like horse riding, but she doesn't like demeliyiz. Susan she olduğu için burayı she ile doldurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevabımız ne olmalı? Susan ve she D şıkkında var arkadaşlar. Devam ediyorum çocuklar. Mark loves. Mark neyi seviyor? Görelim. Mark fakat George doesn't. Fakat George sevmiyor. Bakın Mark'ın sevdiği fakat George'un sevmediği ne var bu tabloda? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Mark'ın sevdiği satranç görüyorsunuz. Ama George'un sevmediği ne var arkadaşlar? O da satranç. O zaman Mark loves chess diyoruz. But George doesn't diyoruz arkadaşlar. Satranç da B şıkkında var. Dolayısıyla cevabımız B oluyor arkadaşlar. Burada da bir okuma paragrafımız var. Hemen okuyalım. Hi, merhaba. I'm Mike. Ben Mike. In our family, ailemizde everybody does exercise. Herkes egzersiz yapar. My dad and my mom go jogging every morning. Annem ve babam her sabah koşmaya gider. Jogging koşmak demekti arkadaşlar. My dad, benim babam, also aynı zamanda like swimming, yüzmeyi sever. But fakat mom cannot swim, annem yüzemez. My brother Jim, kardeşim Jim and I like football. Jim ve ben futbolu severiz ve tenisi. We play football after school. Biz okuldan sonra futbol oynarız. Every day, her gün. My sister Jenny's favorite activity. Kardeşim Jenny'nin favori aktivitesi is cycling, Bisiklet sürmektir. We all love doing sports. Biz hepimiz spor yapmayı seviyoruz diyor arkadaşlar. Severiz dedi. Şimdi bakalım cevabımız ne olabilir? Dad can swim but. Şimdi babam yüzebilir fakat annem yüzemez. But mom cannot swim diyoruz. Cevabımız D şıkkı olmalı arkadaşlar. Mike and his brother. Mike ve kardeşi ne yapıyor arkadaşlar? Hangisi doğru burada? Swim every morning. Her sabah yüzer. Go jogging after school. Okuldan sonra koşmaya gider. Play football every day. Evet arkadaşlar. Her gün futbol oynuyorlar. Bakın, we play football after school every day diyor. O zaman cevabımız C şıkkı oldu arkadaşlar. Doesn't like playing tennis de yanlış olurdu. Devam ediyoruz çocuklar. İkinci bölümümüzde fitness konusuna devam ediyoruz. Burada da bir konuşma paragrafımız var. Timothy, hi Mrs. Duncan. Merhaba Bayan Duncan. Where is Amanda? Amanda nerede? Hello Timothy. Merhaba Timothy. She's at the post office. Postanede. Why is she there? Niçin orada? And she wants to buy some of them. Bakın. She wants to buy, want istemekti. Biraz satın almak istiyor. Some of them. Biraz, onlardan biraz. You can help her. Ona yardımcı olabilirsin. Let's go there. Hadi oraya gidelim. She has a different hobby. Farklı bir hobisi var. She loves collecting stamps. Bakın, collecting stamps demek ne demek? Stamp pul olduğuna göre, collect de toplamak olduğuna göre pul koleksiyonu ya da yapmak ya da pul toplamak diyebiliriz arkadaşlar. Pul koleksiyonu yapmak ya da pul toplamak diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oldu çocuklar. I play some games. Ben biraz oyunlar oynarım. With my family members. Aile üyelerimle birlikte. After dinner. Akşam yemeğinden sonra. How nice. Ne güzel. It's Chinese Whisper demesi için arkadaşlar o kulaktan kulağa fısıltı oyunu diyorduk arkadaşlar. Kulaktan kulağa oynanan, fısıltıyla oynanan bir oyundu Chinese Whisper. Which game is your favorite? Hangi oyun sizin favoriniz, en sevdiğiniz? Cevabımız A şıkkı olmalı arkadaşlar. Who loves Chinese Whisper? Kulaktan kulağa fısıltı oyununu kim sever? It's an online game. O bir online oyun. How can they play? Onlar nasıl oynayabilirler? Olmazdı arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Kevin is tall and slim. Kevin uzun ve zayıf. Tall uzun, slim de zayıf demekti biliyorsunuz. Onun favori dersi PE. Physical Education and ne diyebiliriz burada arkadaşlar? He loves playing basketball. O basketbol oynamayı sever, uzun ve zayıf. Hates climbing mountains. Dağlara tırmanmaktan nefret eder. Must camp in the woods. Ormanda kamp yapmayı sever. Ağaçlık yerlerde kamp yapmayı sever. Loves playing basketball. Basketbolu sever dedik. Should go fishing. Balık tutmaya gitmeli. Should, meli, malı eki getiriyor arkadaşlar. Is camping in the woods because he likes nature. O ağaçlık yerde kamp yapmayı sever. Pardon. Ağaçlık yerde kamp yapmaktır. Çünkü he likes nature. Çünkü o doğayı sever. Böyle bir cevap olması için ne sormuş olmalıyız çocuklar? What's your brother's free time activity? Kardeşinin boş zaman aktivitesi nedir? Cevabımız A şıkkı olmalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan sonraki sorularımız free time'a geçtiği için fitness konusunu burada kesiyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. See you next time.